Merhaba arkadaşlar. Lanet olası Squid Game şekerini ben de yaptım, böyle oldu. Çok güzel oldu. Bu ikinciye yaptım. Birincisinde yandı. O yüzden tadı da çok çirkin oldu. Ve bunun tadını böyle kaşıkta kalmıştı azıcık. Onu birazcık yalayayım dedim. Ağzımda yandı bu arada, şuralar yanıyor. Çok güzelmiş tadı. İlkinde çok çirkindi. Şimdi bunu çıkartıyorum. Ay. Güzelmiş tadı. Kırılıyor kürdan. Nasıl bir şeker? Ah, çıktı. Çıkanları yiyor. Çok güzel o. Dişim kırıldı. Ama çok güzelmiş ya bu tadı. Bayıldım ben. Kürdanın son hali. Allah rahmet eylesin. Kanka ben öldükten sonra ne yaparsın? <laughs> Hala kürdan kullanıyor. Ha, ölmedik bu sefer ben. Ben ölmedim. Şuradan azıcık var. Ama o da fark etmez herhalde. Tamam. Bakın. Onu çok güzel yaptım. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Bay bay. Şunu lanet olası şekerim. İkinciye yaptım. Ama güzeldi. Squid Game şekeri, Squid Game şekeri. Her yerde vardı. Mert Lia her yerde. İşte gizem, mizem derken al sana Squid Game şekeri aldık. Biz de yaptık. Biz de istemezsiniz artık. Bay bay. iki yüz on ikiye gıcık olan var mı böyle saçlı kadın? Onu yaptığımı yapayım. Şşt. Oturuyor sonra. Çok komik. Böyleydi. Bay bay. Öptüm.